Şimdi piyasaya baktığınızda önünüzde vitrinlerde, işte süpermarketlerde 25-30 çeşit marka suyu görüyorsunuz. Peki bunlardan hangisi en sağlıklısı veya en doğrusu, yani bizim için, insan sağlığı için en uygunu? Değerli misafirler, değerli izleyiciler, size şunu söyleyeyim. Sert su denir, işte sağlığa zararlıdır. Bu konuda en ufak bir bilimsel kanıt yok. İşte böbrek taşı yaparmış, işte prostatta taş yaparmış, yok böyle bir şey. Şimdi yumuşak su ancak yumuşak su sağlığa zararlıdır. Çok yumuşak suyun içilmemesi lazım. Kanarya Adaları, Azor Adaları ve İskandinav ülkelerinde kalp damar rahatsızlıkları çok fazladır. Neden? Çünkü yumuşak su içiliyor orada. Yani kaynak suları yumuşak sudur. Çünkü yumuşak suyu içtiğiniz zaman içerisindeki kalsiyum ve potasyum az olduğu için, biliyorsunuz kalbin düzenli çalışabilmesi için en önemli minerallerden bir tanesi nedir? Potasyumdur. İşte potasyumu da az olduğu için yumuşak suların ne yapıyor? Siz o suyu içince sizin vücudunuzdaki potasyumu dışarı alıyor. Peki şimdi suyun sertlik derecesiyle bir yere varamazsınız. Yumuşak su şu bu. Sizin bakmanız gereken en önemli kriter, bir tek değerine bakacaksınız.
Ha, biz nasıl anlayacağız değil mi? Ne bilelim?
pH diye bir değer vardır. Yani P küçük b büyük H harfiyle yazar. Bunun en az 8'i göstermesi lazım. Yani 8 ile 8,5 arasında olması lazım. 8.1, 8.2, 8.3 insan sağlığı açısından ve Avrupa Birliği, yani Avrupa Birliği'ne üye ülkelerde en kaliteli su sağlık açısından pH'ı 8 ve onun yukarısı olacak.
Buna dikkat edeceğiz.
Bu şekilde.
Genellikle hep 6,5 7,5 falan bizim de dışarıda satılanlar.
Hayır, kesinlikle yanlış.
Çok az 8 üzeri var.
Evet, yani suyu seçerken bakarsınız, zaten kullandığınızda da fark edeceksiniz. Su öyle bir nimettir ki onun kıymetini çok iyi bilmek zorundayız.
Çok iyi.
Tüm dünyadaki bulutlar dahil ve dünya üzerinde işte denizler ve tatlı suların %98'i değerli misafirler tuzludur. Dünyadaki bütün suların %98'i tuzludur.
Evet.
Ancak %2'si tatlıdır. Bakın onun için suyumuzun kıymetini çok iyi bilmemiz lazım.